Ben.
Hatice de İbrahim de bu kimdi benim evime geliyor. Bunu bunu söylüyor.
Koymadığı zaman da Fidan Hanım küplere biniyordu da. Benim oğlum gelir, gelinim gelir. İyi oldu ki ağzına sıçtı.
Vallahi Ayşe abla ben dediğim gibi ben her şeyi Allah'a, ben bir tane daha istedim. Ben her şeyi Allah'a bıraktım.
Bu azan-ı şerifi havale ettirsin.
Ee, ben onları her şeyi Allah'a bıraktım. Vallahi.
Senin o emeğin var.
Ee, her şeyi Allah'a bıraktım abi.
O emeğin çıkar çıkar.
Çıkacak zaten. Her şeyi Allah'a bıraktım. Ben çünkü ben dedim Fidan'a, ben dedim şimdi dedim sana dedim bir şey desem senin oğlun var dedim.
Senin o emeğin çıkacak.
Damadın var dedim. Kızın var dedim. Ama dedim ben dedim sizi dedim, en büyük yere şikayet ettim dedim. Yakın bir zamanda ha dedim görersiniz. Ben dedim eminim Allah'a emanet.
Bizi yaratana şikayet ettim.
He, Kur'an çarpsın dedim. Ben. Allah.
Bizi yokta var edene şikayet ettim. Varda da yok edecek, bir daha var edecek. Ona şikayet ettim.
O gün diyordu buram ağrıyor. Ben dedim İsa abi şey bire demiş bire belki ondan dert dert <laughs> yere oluyor.
Vallahi Ayşe abla her şeyi Allah'a havale ettim ben. Kur'an çarpsın Allah'a havale ettim.
Orada dedim birden birden şey kanser manser yoksa hep İsa abi bire dedi öyle oldu.
Vallahi ben Allah'a havale ettim. Allah'a havale ettim Ayşe abla.
Allah çıkarır çıkarır.
Allah'a havale ettim.
Orada Hatice hani Kübariye hele var idi ya.
Hı?
Hatice geliyordu Kübariye bir şey istiyordu. Hatice Kübariye dedi sen sakatsın sen kendin iç. Bir daha vermesin. E, Kübariye diyordu. E dedim onu niye boğuluyorsun? Hatice onu niye boğuluyorsun günah. Kendin yesin kendin pok yesin.
Yok ben biliyorum Ayşe abla. Ben biliyorum abla. Ben biliyorum.
E dedim günahtır. Ona niye bağırıyor?
Ayşe abla sen sonuna bak. Sonuna. Sonuna bak.
Orada dedim günah ona niye bağırıyorsun?
Sonuna bak.
Ne yapmış?
Sonuna bak. Vallahi abi bu dünya etme bulma dünyası.
O geliyordu sizin evde şey yapıyordu. Sanki onun evi de şey öyle bağırıyor, çağırıyor. Sana ne kadın ne istersen sana ne?
Ya Ayşe abla be. Yemin ediyorum ya. Geldi üç gün sonra evde bir içti be. Kibarız gömdü. Üç gün sonra geldi bir evde bir içti. Ne diyorsun sen?
Hatice.
Tabii. Fidan da değmedi ki. Ya sen ne yapıyorsun? Değmedi. Değmedi be Ayşe abla.
Burada cenaze çıkmış, nasıl içki içiyorsun?
Değmedi. Billahi değmedi. Ondan sonra on gün sonra geldi.
Değil mi ya?
Bak saat sonra on gün sonra orada içtiler. Fidan'a dedim ki amına korum dedim. Burada dedim içki içtiğin zaman dedim orospu çocuğu polis arayacağım dedim. Ondan sonra orada içtiler. Bir de akşam bir akşam içille bir tane içille içille bir tane benim üzerime saldı. Bir tane bana tokat attı.
Yok.
Tabii. Yalan söylesin bak yukarıda Allah var. Saat gece üç. Tabii.
Ha.
Tabii. Ama bunların hepsini Allah'a havale ettim ben.
Vallahi orada.
Allah çıkar hakkını.
Allah çıkarır hepsini.
Dedim ben, sen dedim onun dedim lafına baktın da dedim. Dedim böyle böyle dedim. Bana dedim tokat attın. Yattıydım ben. Saat gece üç. Sen dedim böyle böyle dedim. Onların lafına baktın dedim. Gelinin lafına baktın dedim. Bana tokat attın dedim. Ama dedim ben dedim böyle böyle dedim. Her şeyi Allah'a havale ettim bir daha. Ben dedim dedim dedim.
Allah'ın tokatı da senin yüzüne gelir.
Ben dedim her şeyi Allah'a bıraktım.
Allah güzel Allah'tır.
He, ben dedim aynısı dedim Allah. Aynısı dedim bak. Ben dedim kalan sakinim dedim. Ben dedim sakinim dedim.
Allah güzel Allah'tır. Eğer biraz geç ederse temiz eder.
Ben dedim şimdi dedim çok sakinim dedim.